Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Hande Erçel moda dünyasında ışıltılı bir çıkış yaptı. Ünlü oyuncu Hande Erçel son dönemde modaya olan ilgisi ve zarif duruşuyla dikkat çekmeye devam ediyor. Grazia İtalya dergisinin yeni sayısının kapağında yer alan Erçel hem Türkiye'de hem de uluslararası arenada büyük ilgi gördü. Instagram hesabından dergi çekimlerinin paylaştığı yeni karelerde kısa süre içinde binlerce beğeni ve yorum aldı. Erçel'in Grazia İtalya dergisinin kapağında yer alması onun yeni nesil global yıldızı olarak tanıtıldığı bu özel sayının daha da ilgi çekici kıldı. Çekimlerde zarif ama güçlü duruşu, cesur pozları ve sade makyajıyla dünya çapında moda dünyasının ilgisini topladı. Dergi içindeki Hande Erçel'in kariyer yolculuğunda Türkiye'deki projelerine ve gelecekte uluslararası planlarına kadar birçok detaya yer verildi. Erçel dergiye verdiği röportajda moda ile ilişkisini şu sözlerle açıklamıştı. Benim için moda her zaman gizli bir dil, duygularımın, ruh halimin ve her zaman